MGTV'den herkese merhabalar. Yepyeni bir yayınla daha karşınızdayız. Özellikle kış ayların gelmesiyle birlikte hastalıklar iyice arttı. Biz de bu nedenden dolayı sağlıkçı bir konuk ağırlayacağız. Sizlerle buluşturacağız inşallah. Konumuz da tabii ki alternatif tıp, yani tamamlayıcı tıp. Tam olarak nedir, ne değildir, doğru bilinen yanlışlar ya da yanlış bilinen doğruları konuşmaya çalışacağız. Tabii ki çok değerli bir konuğumuz var. Eczacı Muhammet Yanmaz. Muhammet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Malum kış ayları geldi. Özellikle çocuklar zorlamaya başladı bizi. Öksürükle başlayan, ateşle devam eden hastalıklar artmaya başladı. Artık ilaçlar da fayda vermemeye başladı ya da biz öyle düşünüyoruz. Alternatif arayışlara giriyoruz. İlk akla gelen de alternatif, yani tamamlayıcı tıp. Tam olarak alternatif tıp nedir, ne değildir?
Şimdi alternatif tıp deyince insanların aklına akupunktur gibi, işte hacamat, sülük gibi şeyler geliyor, tedavi yöntemleri geliyor. Tabii bunlar tedavi yöntemi olarak Sağlık Bakanlığı tarafından da artık kabul edildi. Bununla ilgili hekimlere sertifikasyon programları başlatıldı. Biz eczacı olarak daha çok bitkisel ilaçlar konusunda bitkilere eğiliyoruz. Niye? Farmakognozi dediğimiz bitkilerin içerisindeki etkin maddeler, tıbbi önemi olan maddeleri üniversite hayatında öğrenen tek meslek grubu eczacılar. Tabii bunun yanında farmasötik botanik dediğimiz bitkileri dışarıda nasıl tanıyabileceğimizi gösteren dersler aldık. Tıp derslerinin anlamında patolojisi, fizyolojisi, farmakolojisi de zaten var. Bunları birleştirince bugüne kadar hem Türkiye'de hem dünyada bu işlere eğilen meslek grubunun genelde eczacılar olduğunu görüyoruz.
Hemen şu soruyla devam etmek istiyorum. Yani bir bilim dalı mıdır yoksa örf ve adetlere dayalı bir uygulama modeli mi?
Yani tabii ki bilim dalı olana kadar geçen süreçte örf ve adetler, orada tecrübeler, tecrübelerin neticesinde ortaya konulan olumlu etkilerle beraber bilimin oraya bir ilgisi var diyebiliriz. Şu anda dünya üzerinde her gün neredeyse binlerce, binden fazla makale yayınlanıyor alternatif tıpla ilgili. İşte geçen gün mesela bir makalede bir fibromiyalji hastası bir hanıma bir bitkiyle beraber akupunktur tedavisini denediklerini ve başarılı olduğunu söyleyen Çin'den bir üniversitenin çalışmasını okudum. Dolayısıyla bu şunu beraberinde getiriyor. Aslında geleneksel uygulamalar bilim adamlarını bu yöne yönlendiriyor ve zorluyor. Ama şöyle bir şey var. Baktığınız zaman sağlık mensuplarının arasında ya bunların hiçbir değeri, kıymeti yoktur diyenler olduğu gibi biz işte bu şu anki mevcut tıp tedavilerini reddediyoruz. Bunlar kimyasaldır, bunlar sentetiktir, bu iş sadece alternatifli olur diyenler de var. İkisi de aslında ifrat ve tefritte kalıyorlar.
İki tarafta da marjinal gruplar var tabii.
Aynen öyle. Önemli olan bunlardan faydalanarak bunu gündeme ve güncele yorumlayarak ilerlemek.
Evet, doğru cümle o. Önemli olan buradan bir fayda çıkarmak. İnsanların alternatif tıbba bakış açısı nasıl?
Ya orası çok suistimal ediliyor tabii. İnsanlar Bitkisel, doğal, organik gibi kelimelere kanıyorlar. Yani tıp harici bir şey söyleyeyim mesela. Tarım Bakanlığı en son geçtiğimiz Mart ayında tağşişli ürün listesi yayınladı. İşte o ürün listesinde zeytinyağı, bal gibi çeşitli Tarım Bakanlığı'ndan ruhsatlı ürünlere çeşitli katkıların yapıldığını görüyoruz. Ve birçok marka isminde de organik gibi, köy gibi, kooperatif gibi kavramlar kullanıyor. Çünkü insanlar doğal olana karşı ilgililer.
Evet, artık organik marketler açılmaya başladı.
Tabii yani adam şu da var mesela, köy kahvaltısı diyor, bakıyorsunuz işte zincir marketten aldığı peyniri sizin önünüze koymuş.
Ticari tarafı var.
Ha, insanların bu yaklaşımı iyi bir şey ama şunu burada unutmamak gerekiyor. Evet, organiktir, doğaldır, iyidir ama misal vereyim size. Tütün de bir doğal ve organik bir bitkidir ama nedir?
Nasıl kullandığınıza bağlı.
Zararlıdır. Tabii. Ya da işte zehirli mantarlar vardır.
Suistimali çok açık.
Zehirli mantarlar hemen karaciğer iflasıyla ölüm sebebi olabiliyor. Hani her organik ve doğala da hemen bu sağlıklıdır diye gitmemek gerekiyor.
Peki gerçekten bir tedavi yöntemi mi?
Tabii ki yani yok.
Destekleyici mi sadece?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz burada. Destekleyici anlamda bitkiler, etken maddeler vardır ama şu anda halihazırda Sağlık Bakanlığı'ndan ilaç ruhsatı almış, işte geri ödeme kurumları tarafından ödemesi yapılan, artık ilaç olmuş birçok ürün vardır. Yani burada isim vermeyelim ama işte kan sulandırıcı deyince aklınıza gelen ilk ilaç neyse onun etkin maddesi aslında aksöğüt ağacının kabuğudur. Ya da işte nasıl bir örnek verelim? İşte hemoroidde kullanılan ve eczanelerde bulunan bir ilacın etkin maddesi portakalın, mandalinanın kabuğunun içindeki o beyaz kısımdır. Şu anda belki 50'den fazla ilaç sayabiliriz ki tamamen bitkilerden üretilmiş ya da bitkilerden türetilmiş. Yani bitkideki bir etken madde bulunmuş. O etken maddenin dayanıklı olması için laboratuvar ortamında kimyasal reaksiyonlara tabi tutulmuş ve ilaç haline getirilip size veriliyor. Ama dediğimiz gibi bunu kullanırken de ya bu bitkidir, zarar vermez diye düşünmeyeceğiz. Kullandığımız ilaçlarla etkileşime geçebilir. Aldığımız bir tedaviyi etkileyebilir. Yani kullandığımız ilacın etkisini artırabilir de azaltabilir de. Aldığımız bir tedaviyi aksatabilir de istenmeyen etkilere de sebep olabilir. Onun için her zaman doktorunuza, eczacınıza bu konuda danışmanız gerekiyor.
Peki bu anlamda dünyada ve ülkemizdeki uygulamaları nasıl şu anda, hangi aşamada?
Yani tabii ki bu konuda Avrupa ve Uzak Doğu bizden çok daha ileride. Yani Avrupa'da artık bir ilacı kullanmak, bir bitkiyi kullanmaktan ziyade o bitkinin içerisindeki etkin madde izole edilmiş, işte şişelenmiş, kapsüllenmiş, direkt o etkin maddeyi alıyorsunuz. Yani misal veriyorum, siz burada Deve dikeni bitkisinin kapsülünü kullanıyorsunuz. İşte benim karaciğerime iyi gelsin diye. Ya da hekimler bunu reçete ediyorlar. Ama deve dikeni bitkisinin içindeki kapsülündeki esas karaciğere faydalı olan madde silimarin diye bir maddedir. Avrupa artık silimarin kapsülü satıyor. Yani direkt emilimi, biyoyararlılığı yüksek tarafına yöneliyor işin Avrupa ve Uzak Doğu.
Bu anlamda da aslında bayağı bir öneriler görmeye başladık. Özellikle sosyal medya marifetiyle. İnsanlar da artık yavaş yavaş kendi kürlerini hazırlamaya başladı. Yani bu doğru bir yöntem mi? İnsanlar kendi takviye edicilerini üretebilir mi? Yani yapıp uygulayabilir mi?
Yani bu hayatın her alanında şöyle bir şey var. Bunu yaparsan uçarsın, kaçarsın ya da bunu yapmazsan aman mahvolursun. Bunu nerede görüyoruz? Bunu işte adamlar çıkıyor yatırım danışmanı, aman bu hisse kağıdını alın, 3'e katlayacak, 5'e katlayacak diyor. Bir bakıyorsunuz insanlar batmış. Evi arabayı satmış, oraya koymuş ama batmış. Ya da aman bak şunu yap, şunu yapmazsanız batarsınız diyor. Yapmamış, korunmuş halbuki. Bu bizim sağlıkta da böyle. Bir kere şöyle bir şey var. Yani mucize diye bir şey yok. Düzenli kullanım, sabırlı kullanım ama kesinlikle bir sağlıkçıya danışarak kullanım var.
Ve doğru kullanım.
Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. İşte bugün kan sulandırıcı ilaç kullanıyor. Türkiye'nin nereden baksanız şu an 5'te biri kardiyovasküler rahatsızlıklar sebebiyle kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyor. Günde 2 diş sarımsak kullanımı bu kan sulandırıcı ilaçların etkisini kanama riskini artıracak düzeyde yükseltiyor. Yani doktorunuz size bir kan sulandırıcı ilaç yazmış, belli bir dozda bunu kullanın demiş. Siz düzenli olarak kontrollere gidiyorsunuz. Sizin kan değerlerinize bakarak ilacınızın dozunu artırıyor ve azaltıyor. Ama siz eşinizden, dostunuzdan, komşunuzdan şu bitkiyi kullan, ben iyi oldum, sen de iyi olursun diye kullanmaya bir başlıyorsunuz. Sizin ilacınızın etkisini artırdığı için bu kez kanama eğilimi oluşuyor, kanama riski oluşuyor.
Biraz çaresizlik itiyor sanki insanları buraya ya da sabırsızlık.
Yani umuda yönlendirmek meselesi var. Bir de şuna dikkat etmek gerekiyor. Hani demin bahsettik ya, Tarım Bakanlığı tağşişli ürünler listesi yayınlıyor diye. Bu ürünlerin birçoğunda ilaç etkin maddesi de yakalanabiliyor. Yani enerji içeceğinin içerisinde sildenafil etken maddesini buluyorsunuz siz. Sildenafil etken maddesi öyle alelade kullanılacak bir madde değil. Ama adamlar bunu koyuyorlar içine. Bu bunun gibi bir şeydir. Rahmetli oldu, Tayfun Taliboğlu diye bir sunucu vardı biliyorsunuz. Bir ara mantar zehirlenmesine yakalandı. Yani bitkiler de tıpkı eczanede satılan ilaçlar gibi düşünün. Bunlar da kimyasal maddeler barındırırlar. Bunların kimi faydalıdır, kimi tehlikelidir.
Yani kişiye göre farklı reaksiyona sebep olabilir değil mi?
Kişiye, kişinin kullandığı ilaca, kişinin hastalığına, rahatsızlığına göre farklı reaksiyonlar olur, evet.
Şimdi özellikle kış aylarında çocukların rahatsızlıkları arttı. Anne babalar çok muzdarip olmaya başladılar. Bununla beraber öksürük, ateş, kurup gibi. Yani sizin gözlemledikleriniz neler? En çok bu zamanda görülen hastalıklar ve önereceğiniz tedavi yöntemleri, metotları bitkisel açıdan.
Yani şimdi şöyle. Geçmişte işte kitaplarda okuyoruz, veba salgınları, kolera salgınları olmuş ya. Virüsler günümüzde etkinler.
Covid ile beraber başlayan inatçı öksürükler, geçmeyen ağrılar, yorgunluk hisleri gibi şikayetler bize de geliyor. Biz burada al şunu kullan, direkt şu iyi gelir diyemeyiz. Hiçbir şekilde diyemeyiz. Ama insanlar dediğiniz gibi yani çaresizlikten çeşitli yollara gidiyorlar. Burada önemli olan madde şu. Tedaviden önce önemli olan koruyucu hekimliktir. Yani Hıfzı Sıhha diye bizim bir enstitümüz vardı eskiden biliyorsunuz. Hıfzı Sıhha ne demek? Sağlığı koruyan bir enstitü. Önce tedbiri almak tabii ki.
Daha bozulmadan önce sağlığı korumak önemli.
Önce tedbiri almak. Yani bugün hasta olmamak için hani şöyle bir laf vardır ya, Allah insanı gördüğünden geri bırakmasın deriz. Bunu insanlar genelde zenginlik olarak algılar. Zenginken fakirliğe düşmek.
Maddi algılıyoruz biraz.
Ama sağlıklıyken hastalığa düştüğünüzde de o sağlığın kıymetini anlıyorsunuz. Dolayısıyla bir kere şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Mesela Covid-19 pandemisi sırasında ki özellikle 2021 kışından bahsedersek, bu 2021 kışında grip enfeksiyonları çok azdı. Grip rahatsızlıkları, işte influenza enfeksiyonları çok azdı. Niye? Çünkü herkeste maske vardı. Herkes korunuyordu. Kalabalık ortamlara girmiyordu. Korunduğu için hem Covid'e yakalanmadı hem grip olmadı, nezle olmadı. Önce koruyucu hekimlik deriz. Yani direkt şunu kullan, şu iyi gelir değil. Atkınızı, berenizi, eldiveninizi kullanmak, yine kalabalık ortamlardan, kapalı ortamlardan, havasız yerlerden uzak durmak, yakın temaslardan sanki Covid varmış gibi uzak durmak aslında en kolay yolu.
Bunu anlatınca aklıma güzel bir menkıbe geldi. Peygamber Efendimiz'e hediye olarak gönderilen bir gayrimüslim doktor artık kendisine hiç hasta gelmeyince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gidip müsaade istiyor. Ben artık gideyim, yani bana hiç hasta gelmiyor, ihtiyaç duyulmuyor. Müsaadeniz varsa ben gitmek istiyorum deyince Peygamberimiz buyuruyor ki benim ümmetim hasta olmamayı öğrendi. Yani mesele burada aslında hasta olmamak. Hasta olduktan sonra belki bir sürü yollar, metotlar denenebilir ama en başında aslında hasta olmamak çoğu hastalığında önüne geçmiş oluyor. Burada belki biraz daha temizlik, daha alışkanlıklarımızı kontrol etmek, bunlar önem arz ediyor. Bu manada hastalığa yakalanmamak adına belki uzun 2 yıldan fazla maskeler kullandık. Belki bunun zararı da çıkacak ileride ortaya. Çünkü kendi karbondioksitimizi tekrar solduk ama bir önerileriniz var mı bu manada hastalığa yakalanmamak adına tam olarak doğal olarak kullanabileceğimiz ürünler de var mıdır?
Şimdi şöyle bir şey var. Herhangi bir eylemimizde, ticaretimizde, iş hayatımızda bir şey yaparken fayda ve zarar ölçeriz. Ben bunu yaparsam şöyle bir faydası var, şöyle de bir zararı var. Faydası zararından fazlaysa biz bu eylemi gerçekleştiririz genel olarak. Bu ilaç kullanımında da, bitki kullanımında da böyledir. Bitkilerin içerisinde özellikle bizim fenolik bileşikler dediğimiz antioksidan etkisini artıran maddeler vardır. Yine mesela bazı çalışmalar var. İşte özellikle şeker hastalığında Serbest radikallerin vücutta yükseldiğini, oksidatif stresin arttığını gözlemlemişler. Ama şurada bir açmaz var. Şeker hastalığı mı serbest radikalleri yükseltiyor, yoksa serbest radikallerin yükselmesi mi şeker hastalığına sebep oluyor diyor. Ama sonuçta birçok antioksidan bitki verdiklerinde şeker hastalığında bile işte açlık kan şekerinin, hemoglobin A1C'nin düştüğü ya da işte pankreasta insülin salgısının normale döndüğü, pankreas hücrelerinin düzeldiği görülmüş. Burada aslında bizim nenelerimizden gördüğümüz neydi bunların ismi? Koca karı ilacıydı eskiden, değil mi? İşte
Ninelerimizin hem duaları hem de bazı taşları vardı. Hem uygulamalı hem de dualı metotlar uygular.
tabii yani aynen öyle. Akşamları bitki çayları içmek, yeşil çay içmek. Şimdi yeşil çay dediğimiz şey aslında bizim bildiğimiz siyah çayın organiği, doğalı aslında, değil mi? Yeşil çayın içerisindeki epigallokateşinler, antioksidan maddeler siyah çaya göre çok daha fazla. Antioksidan almak sizi hastalıklardan da koruyor kısacası. Ve bu birçok bitkide ve bitkilerin birçoğunun da toprak üstü kısmında bulunmakta. Ama dediğimiz gibi öncelikli olan bu can ve bu beden bize Allahu Teala'nın emanetidir. Biz bu emanete dikkate davranmak zorundayız.
Şu da var tabii, metropolleşmenin getirdiği farklı hastalık modelleri de çıkmaya başladı. Köy yerlerinde en azından diyelim ki 100 haneli, bilemedik maksimum 500 haneli köy yerlerinde hastalıklar belki bir el parmağına geçmeyecek kadardı. Şimdi ise çeşit çeşit hastalıklar çıkıyor. Devamlı yeni mutasyonlar, varyasyonlar çıkıyor. Kalabalıklaşmanın getirdiği bir zorluk da var tabii sağlık açısından.
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyebiliriz.
Otobüslerde tıklım tıklımız mesela.
Bu kadar çok hastane yapılıyor ama hastanelerde hala randevu bulamıyoruz. Şehirleşmenin getirdiği sonuçlar o 1929 buhranından bugüne kadar hala makalelerle tartışılıyor, bilimsel camiada tartışılıyor. Şehirleşmenin sadece fizyolojik rahatsızlıkları değil, ruhsal rahatsızlıkları da tartışılıyor. Ve insanlarda o köye dönüş özlemi her geçen gün artıyor.
Muhabbetimizin zaten ikinci kısmı hemen köye dönüş muhabbetine kayıyor.
Yani şimdi şöyle, benim bir arkadaşım bana bir şeyden bahsetti. Bizim dedi, benim çocukluğumda oturduğumuz ev bahçeli bir evdi dedi. Bahsettiği 87-88 yılları. Abi dedi, o zamanlar artık apartmanlarda oturmak moda oldu. Babam o bahçeli evi sattı. Asansörsüz binada 5. kat daire satın aldı. Ve bahsettiğimiz ne oluyor? İşte yaklaşık 40 sene değil mi? 35 sene. Şimdi 35 senede iş tersine döndü. Bugün apartmanda yaşayan bir insan artık bahçeli evin özlemini kuruyor.
Zaten maddi olarak da alamaz durumdayız şu anları.
Alamaz durumdayız tabii.
O gecekondu gibi gördüğümüz şeyi, düzeni şimdi kuramıyoruz.
O zaman aynen öyle. Yani o gün gecekonduda yaşayan insanlar yukarıya şöyle bakıp hayranlıkla onları seyrediyordu. Şimdi insanlar hafta sonları nasıl bulurum da bir yeşilin bir mavinin yanına kaçabilirimin derdine düşüyor.
İş tersine döndü.
Ne kadar organımız var, o kadar hastalık var. Ne kadar organ var, o kadar kanser var. Hiç duymadığımız tümör rahatsızlıkları duyuyoruz. İşte Covid'de mesela neyi gördük?
Covid'de işte koku ve tat kaybı. Koku ve tat kaybı ne demek? Virüsün nörolojik bir etkisi var demek. Kan beyin bariyerini geçiyor demek. Birçok ilaç kan beyin bariyerini geçemezken virüs geçebiliyor. Ve bu virüs kendini yeniliyor. Mutasyon dediniz ya demin. Mesela eczanelerde grip aşıları satılır. Doktorlar bunu yazarlar. Her sene hastalar grip aşısı olur, risk faktörü olanlar. Çünkü niye? Grip virüsü her sene kendini yeniliyor. Ve bu öyle bir hadiseye geliyor ki ne kadar kalabalık dünya küçülüyor artık, eskisi gibi değil. HIV virüsünü düşünün. HIV virüsü ilk Afrika'da çıktı denildi. Şimdi dünyanın her yerinde milyonlarca HIV hastası var.
Kapımıza kadar dayandı.
Kapımıza kadar dayandı. Türkiye'de de var. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda çalışmaları var. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken aslında belki de biraz şu, dünyamızı küçültmek. Yani sosyal çevremizden tutun da yaşantımıza kadar dünyamızı küçültmek, daha küçük bir dünyada o sınırlı ömrü değerlendirmek belki de.
Şimdi alternatif tıp açısından insanlarımız bir şey uygulamak istediğinde, bir yöntem uygulamak istediğinde nasıl bir yol izlemeli? Yanlış da yapmamak adına. Çünkü sosyal medyada her gün yeni kürler empoze ediliyor.
Yani burada şöyle bir şey var. Bir kere şuradan başlayalım. Aa, şu bitki işte toplanmış. Ben bunu alayım, çayını kaynatayım, suyunu kaynatayım, çayını içeyim diye bir şeyi yapmak ne derece olur? Önce oradan başlayalım. Birincisi, bu bitki nerede yetişti? Nerede toplandı? Yani belki de bir asfaltın kenarında egzoz dumanlarından, içerisinde kurşun, arsenik gibi ağır metallerin olduğu bir bitkiden bahsediyoruz. Nerede bekletildi? Nerede kurutuldu? Bekletildiği yerde nem ortamı, nem düzeyi neydi?
Ne aşamalardan geçti?
Tabii içinde aflatoksinler birikti mi, birikmedi mi? Aslında siz gıda diye, daha doğrusu deva diye aldığınız şey bir zehre mi dönüştü bilmiyorsunuz. İkincisi bu. Üçüncüsü, bitkilerde bazı maddeler var. Bu maddeler suda çözünmüyorlar. Yani sizin istediğiniz kadar çayını için kaynatın, almanız gereken maddeyi almıyorsunuz. İçindeki boyar maddeler sizin çayınızı boyuyor vesaire ama tamam belki eser miktarda bazı maddeler var ama esas tedavi edici madde suda çözünmüyorsa sizin onun çayını içmenizin bir anlamı yok. Burada şöyle bir şey gelişmeye başladı. Hani bahsettik ya, Avrupa ve Uzak Doğu'da artık kapsül, tablet gibi hazır müstahzar var meselesinde. Yani şöyle bir örnek verelim mesela. Bir portakal tanesi yaklaşık 80 miligram, küçükse 50 miligram C vitamini içeriyor.
Vitamin içeriyor.
Bir gribal enfeksiyonda da günlük C vitamini ihtiyacımız bizim 1 miligram. Ben grip oldum, portakal yiyeyim. Kaç tane yemem lazım 1 miligram olmak için? 13 tane portakal yemem lazım. 13 tane portakal yesem bir kere sitrik asitten midem rahatsız olacak. Birincisi bu. İkincisi, 13 tane portakalın bir maliyeti var bana.
Böyle mi yapmak lazım yoksa bir hekime gidip ya da bir yerden işte eczaneden C vitaminin suda eriyen bir tabletini mi alsam daha ekonomik olur ve de daha rentable olur diye düşünmek lazım. Ama tabii ki şu da var. Yani hızlı büyüyen bir sektörden bahsediyoruz. Obez büyüyen bir sektör. Bakın sektör kavramını kullanıyoruz artık bunun için. Yani her yerde önümüze çıkıyor. Bir sosyal medyada bir reklam, işte ben bitki uzmanıyım diyor. Şunu pazarlıyorum diyor. Muhteşem. 3 ayda 5 kilo vereceksiniz.
İş şarlatanlığa kadar gidiyor.
İşte fit olacaksın. Umut satıyor. Onun için bu işte sağlık bu başka bir şeye benzemez. Hani şöyle bir örnek söyleyebiliriz. İnsanların kasabı bellidir. Güvendiği yerden gider etini alır. Hiç değiştirmez. İnsanların manavı bellidir ya. Sağlık konusu da bunun gibidir. Ya benim bir doktorum var. Bir aile hekimim var. Benim bir eczacım var. Ben bunlara danışmalıyım. Milyonluk hesapta bana pazarlanan kapsül tablet haline getirilmiş bir şeyi ilaç diye yutmamalıyım diye düşünmeleri gerekiyor.
Maalesef öyle. Şu anda dediğimiz gibi iş şarlatanlığa kadar ulaştı.
Bu hatta şöyle bir şey oldu. Yani sözünüzü kestim. Covid-19 zamanında işte şu sizi koronadan korur diye büyük ünlü sanatçılar 8-10 sanatçıya reklam yaptırıldı ve bu sanatçıların hepsi para cezası yediler. Para cezası yediler de göze alıyorlar.
Onu göze aldılar aslında. Niye? Çünkü kazandıkları para kat ve kat fazlaydı.
Tabii yani bir hekim vardı, vefat etti. İşte adam çok meşhurdu. O zamanlar için söylüyorum. Bundan 5-10 sene öncesi için söylüyorum. 1 milyon, 1 milyon 200 bin TL gibi devamlı bakanlığın gönderdiği cezaları takır takır ödeyip yoluna da devam ediyor.
Ya bir de şöyle de insanları kandırıyorlardı. İnsanların manevi yönlerine vurgu yaparak biraz da İslami gibi davranarak insanları böyle tavlamaya çalışıyorlardı açıkçası.
Ya o büyük bir yara, hiç o konuyu açmayalım isterseniz.
Şimdi özellikle anneler mesaj bombardımana tutabiliyor şu konuda. Ya çocuklarımız çok öksürmeye başladı kış aylarında. Krup diye bir öksürük belası da başladı. Onlara takviye edici önereceğimiz bir şeyler var mı? Doktorları illaki onlara bir ilaç yazıyor, bir tedavi metodu uyguluyor ama bunun yanında doktorlarına ya bana bir destekleyici olarak doğal bir şeyler de önerin diyebilmeliler mi? Yani nasıl bir yolu izlemeli anneler babalar?
Şimdi burada şöyle bir şey var. Hani koruyucu hekimlik dedik çocukların, ama sonuçta bu çocuklar ya okula gidiyor, anaokuluna gidiyor. Kardeşleriyle, kuzenleriyle bir yetişkin bir dikkat edemiyorlar. Dip dibe yaşıyorlar. Birinden diğerine geçiyor.
Her hafta başka hastalıkla geliyor.
Tabii birinden diğerine geçiyor. Yani sınıflarda %100 mevcutla ders yapılmıyor. Her hafta bir çocuk Hasta ve rahatsız oluyor. Ama burada önemli olan şu. Aile hekimliği diye bir sistem var. Türkiye'de ortalama olarak 3500 kişiye bir hekim düşüyor. Ve oralara insanlar sabah çocuklarını aç karnına götürdüklerinde hekim o çocuğun vitamin mineral düzeyine bakar, alerjik durumuna bakar, immünoglobulinlerine bakar ve önce bunu bir teşhis eder. Yani bunları ezbere kullanmak da doğru değil. Özellikle ne diyoruz mesela? A, D, E, K vitaminleri. Bu vitaminler vücutta depolanan vitaminlerdir. Bu vitaminlerin fazlası da zarardır. D vitamini zehirlenmesi diye bir olgu var. Bunu biz Türkiye'de de görüyoruz. Niye? Çünkü fazla D vitamini karaciğerde birikiyor. Karaciğerde rahatsızlığa sebep oluyor. Ezbere ilaç kullanmak, bunlar da ilaçtır. Ezbere ilaç kullanmak kesinlikle doğru değildir. Hele ki bir duyum veya bir tavsiyeyle.
Kesinlikle. Son olarak bir vitamin takviyesi tavsiyesinde bulunabilir miyiz? Yani masumdur bu, doktorunuza sormadan da şunları şunları alabileceğiniz diye önereceğiniz şeyler var mı?
Yani
Çünkü insanlar açık açık şunu söylüyor. Ya hocam yani ne önerirsiniz? Ne yapalım? Bir tüyo verin yani.
evet, maalesef öyle bir durum var.
<laughs>
Öneren daha çok itibar görüyor.
Şey diye başlayabiliriz. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs> Evet.
<laughs>
Öneren daha çok itibar görüyor, daha çok izleniyor, daha çok takipçisi oluyor. Biz bunu görüyoruz ama bu konularda çok dikkatli olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani mesela işte C vitamini bile aslında yüksek dozlarda masum değil. B vitamini masum değil. Yüksek B12 vitamininin çocuklarda lösemiye sebep olduğuna dair çalışmalar var. Veya mesela beta-karoten diye bir madde vardır bitkilerde, özellikle turuncu kırmızı bitkilerde bulunur. Bu, çünkü o renktedir, bitkiye rengini veren bir maddedir. Sigara içen hastaların beta-karoten kullanımı arttıkça kanser risklerinde arttığını gösteren çalışmalar var. Yani direkt biz şunu kullan şuna iyi gelir, bunu kullan bunu iyi gelir'i televizyon başında, kamera önünde söyleyemeyiz. Çünkü her insanın kendi bir rahatsızlığı var.
Şunu anlamış olduk ama yani devamlı vitamin takviyesi iyi olduğu anlamına gelmiyor.
Kendi bir özelliği var.
Vitamin zehirlenmesi olabiliyor.
Gelmez tabii ki.
Bunu duymuş olduk.
Tabii ki. Tabii.
Peki vitamin zehirlenmesi yaşadığında ne tür etkiler hissedebilir?
Yani şimdi karaciğer için konuşursak karaciğer rahatsızlığını son raddeye kadar belli etmeyen bir organımız.
Nasıl anlayabilir bunu?
Hani akciğerde ne diyoruz? İşte affedersiniz balgam atıyor. Öksürme başlıyoruz ama karaciğerde böyle bir şey yok. Bunların hepsi kandaki tetkiklerle belli olan şeylerdir. İşte ezbere kan sulandırıcı kullandığı için kanama olan hastaları da görüyoruz biz. Onun için alelade bir şeyi işte şunu düzenli kullanın, şunu yapın diye tavsiye etmek açıkçası doğru değil.
Masum diye gördüğümüz şeyler aslında çok da masum olmayabiliyormuş. Peki çok teşekkür ediyoruz. Değerli güzel bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun Dursun Bey.
Son bir paylaşmak istediğiniz duygularınız varsa, önerileriniz varsa alabiliriz.
Şöyle söyleyeyim.
Hani bir Hababam Sınıfı filminde geçiyordu. Beden eğitimi öğretmeni izci kampında bir bitkiyi alıyor. Şuna şifadır, buna şifadır, A, D, E, K diye sayıyor alfa gibi vitaminleri ama bir ısırıyor, çok acı geliyor. Bırakıyor gidiyor. Her bitki ve her doğal olan şey aslında masum değildir. Bunu unutmayalım. Bize umut satanlara, şöyle bir örnek verebilirim ben buna. Bizim çocukluğumuzda hatırlarsınız işte siyasetçilerden bir tanesi 3 günde 500 günde 3 anahtar diye bir vaadi vardı. Yani ev alacak, biz size 500 günde ev, araba ve yazlık anahtarı vereceğiz diyordu. Çok itibar görüyordu. Bu da bunun gibi bir şey. Yani ticaret de aslında siyasetin bir yolu. Aman bak bunu kullan, şu hastalığın kesinlikle gidecek. Bu dertten binlerce insan muzdaripti, bunu kullandı geçti diye inanılmaz bir istismar var.
İstismara çok açık.
Yani insanımız da, bizim insanımız, milletimiz de iyi niyetli. Herkesi kendisi gibi zannediyor. Özellikle bu kaçak uydu kanallarında ne muhabbetler dönüyor. Yani geçen gün bir tanesine denk geldim. Biraz belki uzayacak ama. Abla diyor işte diyor şarlatanlar var diyor. Allah diyor onların bin türlü belasını versin diyor.
Kalaylamayı da o yapıyor. <laughs>
Yalan söylüyorlar diyor. Aslında kendisi de öyle tabiri caizse. Onun için çok dikkat etmek gerekiyor. Adam stetoskopu boynuna alıp doktorum diye geziyor piyasada.
Yani onu takmasa doktor olduğunu anlamayacağız.
İnsanlar da buna inanıyor.
<laughs> Eyvallah.
Umutla size bir şeyler satmaya çalışanlar kesinlikle yalan söylüyordur diyeyim.
Çok dikkatli olmak gerekiyor. Peki. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Evet, MGTV'de Sosyal Meydan programında değerli bir konuğu ağırladık. Eczacı Muhammet Yanmaz bizlerle beraber oldu. Özellikle kış aylarında yaşadığımız hastalıklara ne tür takviye edici şeyler kullanabiliriz, nasıl yollar izleyebiliriz, onlara değinmeye çalıştık. Önümüzdeki programlarda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.